Işığı hapseden ve aslında görülemeyen kara delikler hakkında nasıl bilgi edinebiliriz? Kara delikler ışığı hapseder, bu yüzden doğrudan görülemezler. Ancak bilim insanları kara deliklerin varlığını ve özelliklerini dolaylı yollarla anlamayı başarmıştır. Örneğin bir kara deliğin çevresindeki yıldızların hareketleri güçlü çekim alanı nedeniyle olağandışı hızlara ulaşır. Bu yörüngesel değişiklikler kara deliğin varlığını gösterir. Ayrıca kara deliğin etrafındaki madde olay ufkuna yaklaşırken aşırı derecede ısınır ve X ışınları yayar. Bu X ışınları teleskoplar tarafından tespit edilerek kara deliğin yeri belirlenir. 2019'da Olay Ufku Teleskobu M87 adı verilen süper kütleli kara deliğin olay ufkunun ilk görüntüsünü elde etti. Bu, kara deliklerin çevresindeki gazın yaydığı radyasyonun bir sonucuydu ve kara deliğin kendisi görünmese de çevresindeki parlak halkayı gözlemleyerek varlığı doğrulandı. Kütle çekim dalgaları da kara delikler hakkında bilgi edinmemizi sağlar. 2015'te LIGO ve Virgo gözlemevleri iki kara deliğin birleşmesi sonucu oluşan kütle çekim dalgalarını tespit etti. Bu dalgalar kara deliklerin kütlesi, dönüş hızı ve birleşme süreci hakkında değerli bilgiler sunar. Ayrıca kara deliklerin güçlü çekim alanları çevresindeki uzay zamanı bükerek kütle çekimsel merceklenme etkisine neden olur. Bu etki kara deliklerin yerini ve özelliklerini dolaylı olarak anlamamıza yardımcı olur. Bilim insanları kara deliklerin nasıl davrandığını anlamak için bilgisayar simülasyonları da yaparlar. Bu simülasyonlar kara deliklerin çevresindeki maddeyi nasıl etkilediğini tahmin etmek için kullanılır. Radyo, X ışını ve kızılötesi teleskoplar da kara deliklerin çevresindeki maddenin yaydığı farklı dalga boylarını gözlemleyerek daha fazla bilgi sağlar. Sonuç olarak kara delikler doğrudan gözlemlenemese de çevresel izler, X ışını emisyonları, kütle çekim dalgaları ve diğer dolaylı yöntemlerle varlıkları ve özellikleri hakkında oldukça detaylı bilgiler elde edilebilmektedir. Bir kara deliğin oluşması ne kadar zaman alır? Güneşin kütlesinin onlarca katı büyüklüğünde olan yıldız kütleli bir kara delik, devasa bir yıldızın süpernova patlamasıyla çökmesi sonucunda genellikle saniyeler içinde oluşur.
Benzer şekilde iki nötron yıldızının birleşmesi veya bir nötron yıldızının bir kara delikle birleşmesi de hızla kara delik oluşturur ve bu süreçlerde kütleçekim dalgaları ortaya çıkar. Galaksilerin merkezlerinde bulunan ve Güneş'in kütlesinin milyonlarca veya milyarlarca katı kütleye sahip olan süper kütleli kara deliklerin oluşumu daha karmaşıktır. Bir süper kütleli kara deliğin çok büyük bir boyuta ulaşması 1 milyar yıldan daha kısa sürede gerçekleşebilir. Ancak bu devasa yapıların oluşum süreçlerinin tam süresi hala bilinmemektedir ve bu konuda araştırmalar devam etmektedir. Bilim insanları süper kütleli bir kara deliğin kütlesini nasıl hesaplıyor? Süper kütleli kara deliklerin kütlesini hesaplamak, evrenin en büyüleyici gizemlerinden birine ışık tutan oldukça karmaşık bir süreçtir. Bu devasa gök cisimlerini doğrudan gözlemleyemediğimiz için bilim insanları dolaylı yöntemlere başvurmak zorundadır. Galaksinin merkezinde yer alan süper kütleli bir kara delik, çevresindeki yıldızları güçlü çekim kuvvetiyle etkiler. Bu etkileşim sonucu yıldızlar, kara deliğin etrafında belirli hızlarda dönerler. Bilim insanları bu yıldızların yörünge hızlarını ve yörünge çaplarını dikkatlice ölçerek, Kepler yasalarından yararlanarak kara deliğin kütlesini hesaplarlar. Tıpkı gezegenlerin güneş etrafındaki hareketlerinden güneşin kütlesini hesapladığımız gibi, yıldızların hareketlerinden de kara deliğin kütlesi hakkında bilgi edinilir. Süper kütleli kara deliklerin çevresinde gaz bulutları bulunur. Bu gaz bulutları kara deliğin çekim kuvveti etkisiyle hızlanır ve Doppler etkisi sayesinde bu hareketler gözlemlenebilir. Gaz bulutlarının spektrumundaki kaymalar incelenerek bulutların hızı ve dolayısıyla kara deliğin kütlesi hesaplanır. Bu yöntem özellikle yıldızların olmadığı veya çok az olduğu bölgelerdeki kara delikler için kullanılır. Süper kütleli kara delikler arkalarından gelen ışığı büker. Bu olay kütle çekimsel mercekleme olarak adlandırılır. Işığın bükülme miktarı kara deliğin kütlesi ile doğru orantılıdır. Gökbilimciler uzaktaki galaksilerin görüntülerindeki bozulmaları analiz ederek bu bozulmalara neden olan kara deliğin kütlesini hesaplayabilirler.
Son yıllarda geliştirilen güçlü teleskoplar sayesinde bazı süper kütleli kara deliklerin gölgesi gözlemlenebilmektedir. Bu gölgenin boyutu kara deliğin kütlesiyle doğrudan ilişkilidir. Radyo dalgaları kullanarak elde edilen bu veriler kara deliklerin kütlesi hakkında daha kesin bilgiler sunar. Yukarıda bahsedilen yöntemlerin yanı sıra bilim insanları kara deliklerin kütlesini hesaplamak için farklı yöntemler de kullanırlar. Örneğin kara deliklerin çevresindeki madde düşerken aşırı ısınır ve güçlü bir ışık yayar. Bu ışığın parlaklığı kara deliğin kütlesi ile ilişkilidir. Ayrıca kara deliklerin birleşmesi sırasında ortaya çıkan kütle çekim dalgaları da kara deliklerin kütlesi hakkında önemli bilgiler verir. Sonuç olarak süper kütleli kara deliklerin kütlesini hesaplamak için kullanılan yöntemler, gözlemler ve teorik modellerin birleşimiyle ortaya çıkar. Bu yöntemler sayesinde evrenin en gizemli nesnelerinden biri hakkında önemli bilgiler elde edilir ve evrenin oluşumu ve evrimi hakkında daha derin bir anlayış kazanılır. Bir kara deliğin tüm bir galaksiyi yemesi mümkün müdür? Bir kara deliğin tüm bir galaksiyi yemesi mümkün değildir. Galaksilerin ortasında bulunan süper kütleli kara delikler güçlü çekim kuvvetine sahip olsalar da galaksiler son derece geniş ve dağınık yapılardır. Bir galaksi yüz milyarlarca yıldız, gaz, toz ve karanlık madde içerir. Bir kara delik çevresindeki maddeleri etkileyebilir ve hatta bazılarını içine çekebilir. Ancak bir galaksinin tamamını yutmak için yeterince büyük bir etkiye sahip değildir. Şöyle ki, evrenin en büyük kara deliği olan ve 100 milyar güneş kütlesine sahip olan Phoenix A kara deliğinin çapı bile Oort bulutunu da hesaplasak güneş sisteminin çapından 25 kat daha küçüktür. Galaksiler, kara deliklerin etkisini dengeleyen çok sayıda etkileşim ve hareketle bir arada tutulur. Kara delikler ise sadece olay ufkuna giren maddeleri yutar. Olay ufku, kara deliğin geri dönüşü olmayan bir sınırını belirtir. Bir galaksi bu kadar yakın mesafeden bir kara deliğin yörüngesinde dönmez. Ayrıca kara delikler tüm galaksiyi yakalayacak kadar hızlı hareket edemez. Özetle, kara delikler evrendeki en güçlü ve gizemli nesnelerden biri olsa da tüm bir galaksiyi yutacak kadar güçlü değillerdir. Ancak evrenin evrimi üzerinde önemli etkileri olduğu kesindir.
Bir kara deliğe düşerseniz ne olur? Bir kara deliğe düşmek bilimsel olarak oldukça ilginç ve aynı zamanda korkutucu bir senaryo. Kara deliğe yaklaştıkça çekim kuvveti inanılmaz derecede artar. Bu kuvvet, özellikle kara deliğe yakın mesafelerde bedeninizin farklı bölümleri arasında büyük farklar oluşturur. Ayaklarınız kara deliğe başınızdan daha yakınsa, ayaklarınıza uygulanan çekim kuvveti çok daha güçlü olacaktır. Bu fark, vücudunuzun uzayarak spagettifikasyon adı verilen bir süreçle ince bir iplik gibi gerilmesine neden olur. Olay ufkuna yaklaştığınızda dışarıdaki bir gözlemci sizi giderek yavaşlayan bir şekilde görecektir. Bu, kara deliğin yoğun çekim alanının zaman üzerinde yaptığı etki nedeniyle gerçekleşir. Zaman sizin için normal hızda akarken dışarıdan bakan biri için sizin zamanınız yavaşlar ve olay ufkuna yaklaştıkça durur gibi görünürsünüz. Olay ufkuna ulaştığınızda dışarıdaki bir gözlemci için sonsuza kadar orada kalacakmışsınız gibi görünürsünüz. Olay ufkunu geçtikten sonra kara delikten kaçış mümkün olmaz. Fiziksel yasalar burada dramatik bir şekilde değişir ve neler olacağı konusunda kesin bilgilerimiz yoktur. Ancak genel kabul gören görüş, kara deliğin merkezindeki tekillik adı verilen noktaya doğru çekileceğinizdir. Tekillikte kütle sonsuz yoğunluğa sıkışır ve zaman ve mekan kavramları anlamını yitirir. Şu anki fizik kurallarına göre burada ne olacağı tam olarak anlaşılamamıştır. Eğer büyük bir kara delikse spagettifikasyon çok yavaş gerçekleşebilir ve olay ufkunu geçtiğinizde çevrenizde olan biteni görebilirsiniz. Ancak kaçış olmadığı için tekilliğe ulaşana kadar içeride ne kadar süre hayatta kalabileceğiniz belirsizdir. Tekilliğe ulaştığınızda tüm bilgileriniz, bedeniniz, hafızanız ve varlığınız teorik olarak yok olur. Bu durum bilim dünyasında hala tartışılan bilgi paradoksu olarak bilinir. Güneş bir kara deliğe dönüşseydi ne olurdu? Güneş asla bir kara deliğe dönüşmeyecektir. Çünkü patlayacak kadar büyük değildir. Bunun yerine Güneş, beyaz cüce adı verilen yoğun bir yıldız kalıntısı haline gelecektir. Ancak varsayımsal olarak Güneş aniden bugünkü kütlesine sahip bir kara delik haline gelirse bu gezegenlerin yörüngelerini etkilemez çünkü Güneş sistemi üzerindeki kütle çekimsel etkisi aynı olur. Bu nedenle Dünya, Güneş'in etrafında aynı hızda dönmeye devam ederdi. Kara delikler ışık yaymadığı için Güneş sistemi karanlığa gömülürdü. Dünyadaki bütün yaşam güneş ışığına bağımlı olduğu için yok olurdu.
Güneşin ısısı gezegenleri ısıtan ana kaynaktır. Güneş ışığı olmadan dünya hızla soğur ve bu da yaşam için imkansız koşullar yaratırdı. Kara deliğin güçlü kütle çekim etkisi nedeniyle gezegenlerde çok daha şiddetli gelgit kuvvetleri oluşabilirdi. Bu durum gezegenlerin yapısını bozabilir ve büyük depremlere neden olabilirdi. Kara deliklerin gezegenimiz üzerinde herhangi bir etkisi oldu mu? Büyük bir yıldız patladığında geride yıldız kütlesinde kara delikler kalır. Bu patlamalar yaşam için gerekli olan karbon, nitrojen ve oksijen gibi elementleri uzaya dağıtır. İki nötron yıldızı, iki kara delik veya bir nötron yıldızı ve kara delik arasındaki birleşmeler de benzer şekilde bir gün yeni gezegenlerin parçası olabilecek ağır elementleri etrafa yayar. Yıldız patlamalarından kaynaklanan şok dalgaları ayrıca yeni yıldızların ve yeni güneş sistemlerinin oluşumunu tetikleyebilir. Yani bir anlamda dünyadaki varlığımızı uzun zaman önce kara delikler oluşturan patlamalara ve çarpışma olaylarına borçluyuz. Daha büyük ölçekte çoğu galaksinin merkezinde süper kütleli kara delikler var gibi görünüyor. Bir kara deliğin Samanyolu galaksimizin oluşumunda rol oynamış olması da mümkündür. Ancak süper kütleli kara deliklerin oluşumu ile galaksilerin oluşumu arasındaki ilişki hala net değil. Bu durum, tavuk mu yumurtadan çıktı yoksa yumurta mı tavuktan çıktı gibi cevapsız bir soruya benziyor. Şimdiye kadar görülen en uzak kara delik hangisidir? Şimdiye kadar tespit edilen en uzak kara delik 2023 yılında keşfedilen ve dünyadan yaklaşık 13,2 milyar ışık yılı uzaklıktaki UHZ-1 adlı galakside yer almaktadır. Evrenin yaşının şu anda yaklaşık 13,8 milyar yıl olduğu tahmin ediliyor. UHZ-1 kara deliğinin büyük patlamadan yaklaşık 470 milyon yıl sonra oluştuğu değerlendirilmektedir. Bu süper kütleli kara delik, gökbilimcilerin kuasar adını verdiği, büyük miktarda gazın kara deliğe o kadar hızlı bir şekilde aktığı bir şeydir ki, enerji çıkışı galaksinin kendisinden 1000 kat daha fazladır. Gökbilimcilerin onu bu kadar uzak mesafelerden tespit edebilmesinin nedeni aşırı parlaklığıdır. Eğer hiçbir şey kara delikten kaçamıyorsa, o zaman tüm evren sonunda yutulmayacak mıdır? Kara deliklerin çekim gücü çok güçlüdür. Ancak bu güç sadece belirli bir mesafeye kadar etkilidir. Bu mesafe etkin çekim alanı olarak adlandırılır ve bu alanın dışındaki maddeler kara deliğin çekiminden etkilenmez. Evren çok büyük olduğu için kara deliklerin bu devasa uzay boşluğundaki etkisi sınırlıdır.
Evren, büyük patlamadan bu yana genişlemeye devam ediyor. Bu genişleme galaksilerin birbirinden uzaklaşmasına neden oluyor. Kara deliklerin etki alanı evrenin bu genişlemesine kıyasla oldukça küçük kalır. Dolayısıyla evrendeki nesneler kara deliklere düşmek yerine birbirlerinden uzaklaşma eğilimindedir. Stephen Hawking'in öngördüğü bir teoriye göre kara delikler zamanla kütlelerini kaybederek buharlaşabilir. Bu süreç Hawking radyasyonu olarak adlandırılır. Eğer bir kara delik yeterince uzun süre var olursa sonunda tamamen buharlaşabilir. Bu da kara deliklerin bir gün yok olabileceği anlamına gelir. Evren sayısız galaksi ve yıldız sisteminden oluşur. Kara delikler galaksilerin merkezlerinde veya süpernova patlamaları sonucu oluşabilir. Ancak bu kara deliklerin sayısı ve dağılımı tüm evreni yutmak için yeterli değildir. Bu sebeplerden dolayı evrendeki kara delikler çok güçlü olsalar da tüm evreni yutmalarını beklemek gerçekçi değildir. Kara delikler küçülebilir mi? Evet, kara delikler küçülebilir. Bu durum özellikle Stephen Hawking'in 1975 yılında ortaya attığı Hawking radyasyonu teorisi ile ilgilidir. Hawking radyasyonu, kara deliklerin aslında tamamen karanlık olmadığını, çok yavaş bir süreçte olsa bile enerji yayarak kütle kaybedebileceklerini öne sürer. Bu radyasyon, kuantum mekaniğinin etkisiyle kara deliğin olay ufkuna yakın bölgede sanal parçacık çiftlerinin oluşması ve bu parçacıklardan birinin kara deliğe düşüp diğerinin uzaya kaçması sonucu meydana gelir. Bu süreçte kara delik enerji kaybeder ve kütlesi azalır. Eğer bir kara delik yeterince uzun bir süre boyunca yalnız bırakılırsa, Hawking radyasyonu nedeniyle sürekli olarak kütle kaybeder ve zamanla küçülür. Nihayetinde kara deliğin kütlesi sıfıra yaklaşır ve bu durumda kara delik buharlaşır, yani tamamen yok olur. Ancak bu süreç inanılmaz derecede yavaş işler. Evrenin şu anki yaşından bile çok daha uzun bir zaman diliminde gerçekleşir. Küçük kara delikler için bu buharlaşma süreci daha hızlı olabilir. Kara deliğin kütlesi ne kadar küçükse Hawking radyasyonu o kadar hızlı gerçekleşir. Büyük kara delikler için bu süreç evrenin ömrü boyunca kayda değer bir küçülme yaratmazken, daha küçük kütleli kara delikler çok daha hızlı bir şekilde buharlaşabilir. Kısacası kara delikler teorik olarak küçülebilir ve nihayetinde tamamen buharlaşabilir. Ancak bu süreç kara deliğin kütlesine ve evrenin mevcut durumuna bağlı olarak değişir.
Hawking radyasyonu, kara deliklerin sadece büyüyen değil, aynı zamanda zamanla küçülen ve yok olabilen yapılar olduğunu gösteren önemli bir teoridir. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikleri izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayınız.